Müthiş şeyler.
Abi ne kadar
Gerçekten teşekkür ederim.
23 Nisan Parkı için teşekkür edecektim. Çocuklarımız hep oraya çıkıyorlar. Güzel bir parkımız oldu. Teşekkür ederiz yani.
Siz belediye başkanı olunca o binaların yıkıldığını gördüm. Herhalde dedim bununla bitecek bu iş. Sonra hep bitmemiş yani. Yine böyle koşturmacanız devam etmiş. Bir işi bitirip bir işe devam etmişsiniz. Bir işe koyulmuşsunuz. Çok hoşuma gitmişti. O eski hale döndüğü için teşekkür ederim.
Yapılamayacak olanları biz yaptık, biz yapıyoruz ve biz yapacağız.
Biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız.
Düzce'nin bütün problemlerini çözmeye, bunları haline yoluna koymaya kararlıyız. Gerçekten biz yaparız. Biz 40 defa düşünürüz, hesap kitap yaparız, karar veririz, devam eder ve bitiririz. Düzce'nin çehresini değiştirmeye kararlıyız. Gerçekten biz yapmak için varız. Biz konuşmak için yokuz. Çünkü biz kendini değil, kentini düşünen başkan olmak istiyoruz.
Üretenizi paylaşanız, birlikte engel aşanız biz.